Temizlik olayı gerçekten e, ülkemizde e, temizlik olayı fazla değil. Yani şöyle bir olay var. Alıyorsunuz yere çöp, çöpü yere atıyorsunuz. Çöplüğe değil, çö- çöpü yere atıyordunuz. Hala öyle öyle e, beyinsizler var diyeyim ama kusura bakmasınlar. Yere atıyorlar. Çöp varken yere atıyorlar. Almanya'ya bir geldim abi, her yer tertemiz ya. Yollarda çöp bulamıyorsun. Gerçekten çöp bulamıyorsun. Ama e, tabii olaylar değişti. Şimdi Almanya o kadar aa, yabancı doldu ki. Almanya'da artık değişiyor. Önceki gibi tertemiz değil. Adamlar yere çöp atıyor. E, izmarit atıyor. Yani önceki gibi e, bir Almanya yok arkadaşlar. Benim ilk geldiğim dönemlerde yıllar önce, yüz iki yüz yıl önce bambaşkaydı. Ama şimdi gerçekten e, yabancılar çoğaldı. Artık e, eskisinden daha farklı. Yani fazla temizlik yok.